Evet, bu anlamlı projede İstanbul Teknik Üniversitesi Enerji Enstitüsü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sayın Sermin Onaygil de aramızda. Öncelikle kendisine hoş geldiniz demek istiyorum.
Çok
Bu anlamlı projedeki katkılarınız ve içerideki panelistlerimizle olan değerli görüşlerinizi de bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Bizler tabii ki sormak istiyoruz. Trakya'nın Verimli KOBİ'leri projesi hakkında sizlerin düşüncesi neler, beklentileriniz neler?
Çok teşekkür ederim her şeyden önce davetler için. Bu gelip aslında projeyi tanımış olmaktan dolayı oldukça mutluyum. İçine girdikçe tabii aslında önemi ve beklentilerimizi sıralayabiliyoruz. Önemli bir proje. En azından bizim Türkiye olarak pek de alışık olmadığımız birlikte hareket etme sinerjisini yaratacak bir proje olduğunu düşünüyorum. Trakya aslında tabii ki sanayi açısından oldukça yoğun ve önemli bir bölgemiz. Bir yerden de söyleyeyim tabii ki Trakya'nın bir insanı olarak ve buradaki şehrin bir aslında yaş, daha doğrusu geçmişten gelen bilen bir kişi olarak baktığımızda diyeceksiniz ki sanayi hep vardı.
Çok güzel.
Yani sanayi gelişmeye de devam edecek ama tabii ki sanayi gelişirken teknolojiye ayak uydurmak zorunda, yenilikleri takip etmek zorunda, ekonomik olaylarla aslında baş etmek zorunda. Her şeyden önce katma değeri yüksek ürünler üretmek zorunda. Şimdi bizim artık sadece maliyet, salt yalın bir şekilde e, para konuşmanın dışında işte verimlilik konuşuyor olmamız, bu yapacağımız verimliliğin aslında bize yine parasal olarak geri dönebileceğimiz bilincine varabilmemiz çok çok değerli ve önemli. Proje biraz onu verecek gibi geliyor bana. Bir disiplin, bir kültür, bir bilinç. Burada aslında tabii ki bunlar hepsi bir başlangıç. Adı üstünde bir süreç yönetimi deniyor, bir enerji yönetimi deniyor. Aslında bunların sürdürülebilir olmasını bekliyoruz. Beklentim bu. Yani bunun belki şu anda bakılacak yüz elli ya da üç yüz firmaya ulaşılabilecek. Bunlar değişik boyutlarda bundan yararlanabilecek ama buradaki eğer Trakya bölgesi özelindeyse tabii bunun Türkiye genelinde de yayılması arzumuz var. Ama üç yüzlerden belki üç binlere, belki altı binlere çıkmasını arzu ediyorum. Her şeyden önce bir şeyi bekliyorum. Bizim tüm çalışmalarımızda her projenin yeniden bir şey keşfediyor olmaması gerekiyor. Yani bir veri grubuyla hareket etmesi lazım. Bu projeden en büyük beklentim, madem bu şekilde geniş katılımlı bir yaklaşım ve dijital e, olaylarla işin içine giriyoruz, bir yönetimsel anlayışla bir veri grubu oluşturması, bir veri portalı oluşturmasını istiyorum. Bundan sonraki oluşabilecek, belki burası, belki başka projelerde bu veri grubunun üstüne e, diğer projelerin kurgulanmasını arzu ediyorum.
Bir altyapı oluştuğu Onun devamında.
Yani her şeyde e, yeniden bir şeyleri keşfetmek zorunda kalmayalım.
Evet.
Birbirimizi tamamlayalım. Çünkü kaynaklarımız çok kısıtlı.
Evet.
Madem öyle konuşuyoruz.
Doğru.
Maddi olanaklarımız çok kısıtlı e, ve bunları iyi değerlendirmek zorundayız. Ama üstüne basarak söylüyorum. Sanayici katma değeri yüksek ürün üretebilmesi için bu yollardan geçmek zorunda ve bizi bekleyen bu karbon dilini de öğrenmek zorunda.
Hı hı.
Neyi nasıl sağlayacak onu? Daha az enerji kullanarak, daha yeni teknolojik yaklaşımlar sergileyerek, daha az alanlarda daha verimli çalışmalar yaparak kendini belgelemek zorunda.
Çok güzel. Bak tabii ki siz bir de bu bölgenin insanısınız. O yüzden de bu enerji verimliliği dönüşümü bu bölgeye ne gibi katkılar sağlar aslında sizden onu da duymak istiyoruz.
Valla bu bölge iyi bir bölgedir <laughs> aslında. Çok da e, farklı bir insan, yani köprüdür burası.
Birçok anlamda da geniş. Evet.
Evet, e, çok farklı disiplinlerin bir arada olduğu, değişik e, kültürlerin e, aslında bağdaştığı, bir araya geldiği bir şey. Dolayısıyla sanayici açısından, evet buranın bir e, insanıyım, yani şöyle diyeyim, Çorluyum. E, buradan aslında lisede bir sene okuyup mezun olduktan sonra üniversite İstanbul'a gittim ama ailem hep buradaydı. Hep bir ayağım burada, hala da büyük bir zevkle bütün programlarımı iptal ederek burada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Yararlı olabiliyorsak, sistemi kurabiliyorsak hep beraber çalışma disiplinine erişmemiz gerekiyor. Bu aslında bakın, sanayimiz burada var ve dışarı ihraç etme potansiyeli yüksek olan bir sanayi var. O zaman dışarı ihraç ürünlerinde bu şeyler, fonksiyonlar çok önemli. Buradaki yapılacak çalışmalarda bir bilinç, bir kültür ama bunlar sadece bir, biraz önce söylediğim gibi verilen bir örnek.
Tek seferlik. Evet.
Bunun üzerine sahiplenip devam ediyor.
Katkı sağlanarak artırılmalı.
Ama artık şunu da söylemek zorundayız. Bulunduğumuz dönem ve zaman bunları öğrenmemiz, ya öğreneceksiniz ya öğreneceksiniz.
Evet.
Bak aksi halde bu şeyi terk edeceksiniz yani e, mantık olarak.
Gerilemeye doğru gidiliyor.
Evet, ben burada aslında stajlarımı Çerkezköy'de yapmış bir mühendis olarak, elektrik mühendisi, ama o dönemlerde fabrikaların falan adını söylemeyelim ama çok böyle e, teknolojik olarak temel mühendislik öğrenmiş kişiler olarak motor sararak <laughs> açıkça söyleyeyim. Şimdi biz bazı şeylerde çok hazıra alıştık. Hep mesela şu anda ürün üretiyoruz deniyor. Bazıları montajın ötesine gitmiyor. Nedendi? Bu pandemi döneminde sıkıntı ne? Dış ham madde olarak dışa çok bağımlıyız. Biz sıkıntıdayız. O zaman bu sorunu sorunu çöz, ortaya koyan çözümü bulur diye inanıyorum. Şimdi biraz aklımızı başımıza alıp önümüze bakıp bizim kendimize hakimiyetimiz, başkalarına çok bağımlı olmayan ama aynı zamanda ürettiğimiz ürünlerinde bir argesi olan, araştırma çalışmalarına dayalı olan boyutlara ulaşması lazım. Bölgede yirmi altının üstünde mi denmişti bilmiyorum. Ar-Ge merkezlerinin olması çok çok önemli.
Evet, doğru.
Daha da sayılarının artması gerekir. Ben bir üniversite elemanı olarak, işte İstanbul Teknik Üniversitesi olarak da o başlıktan her zaman gurur duydum tabii ki.
Ne mutlu.
E, ama belli sivil toplum derneklerinde de bu e, aslında altyapımızı o formatta kullanarak, çünkü bizim o yapılarda herkesin birlikte çalışması lazım ve birbirimizi en azından yönlendirmemiz gerekiyor.
Desteklemek gerekiyor. Bilgi bilgiyi doğurur zaten.
Kesinlikle. Dolayısıyla hani bir üniversite ayağından bakıldığında ne ihtiyaç varsa hani oradaki bir belki bir fikir jimnastiğinde bile e, artılar getireceğine inanıyorum. E, bölgeye, bölgeme çok önemli katkılar sağlayacağını düşünüyorum. E, katkı sunan projedeki işte emek harcayan, bu işe inanan e, tüm gruba da tabii ki başarılar diliyorum ama beklentisi yüksek bir proje. Yani o zaman takipçisiyiz mesajını da veriyorum.
Bir kere isminde de Verimli KOBİ'ler Projesi.
Evet.
Sonuçta burada bir verim yaratılıyor.
Yani e, biraz önce de söyledim, bakın bir tarafta sürdürülebilirlik yani süreç yönetimi deniyor, bir tarafta enerji yönetimi deniyor. Aslında bu başlıkları o kadar çok arttırabiliriz ki o zaman en azından bu iki disiplini bize birleştirin projenin sonucunda. Birini yaparsam öbürüne ne faydası var, öbürünü yaparsam buna ne faydası var, birbirlerine katkıları neler oluyor, beni nerelere götürüyor? Ben bu sorulara cevap istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bu projeye katkılarınız ve aramızda bulunduğunuz için bizler de sizlere teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim hepinize.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Çok mersi.
Saygılar.